Helal eyle, annem hakkın helal eyle. Bilirim emeğin çoktur senin, bu hakkı bilmeden duramam annem. Varıp bir alime akıllı danışam, eğer ki nar ateşinde tutuşam. Yan dersen orada yanayım annem. Hasta olsam başucumda ağlardın, ninniler söyleyip beni sallardın. Helal eyle, helal eyle, annem hakkın helal eyle. Bilirim emeğin çoktur senin, bu hakkı bilmeden duramam annem. Varıp bir alime akıllı danışam, eğer ki nar ateşinde tutuşam. Yan dersen orada yanayım annem. Medine'ye varamadım, gül kokusunu alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusunu alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Mekke'nin örtüsü kare, açtın yüreğimde yare. Bulunmaz derdime çare, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Bulunmaz derdime çare, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Tut elimden kaldır beni, Yavuz Sultan'a erdir beni. Çok ağladım güldür beni, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Çok ağladım güldür beni, yaralı.